Değerli izleyicilerimiz, bir elin nesi var, iki elin sesi var. İnsanoğlu fani, bu dünyada alacak birkaç nefesi var. Tam altmış bir altmış iki yıldır birlikte nefes alıyorlar. Onlarınkisi bir aşk hikayesi. Siyah beyaz bir film gibi biraz. Selamun aleyküm.
Aleykümselam.
İsim ne annem?
Bahri yardımcı.
Kim?
Bahri yardımcı.
Bahriye Yardımcı. Ne güzel bir ismin var.
Evet.
Yardımcı mısın?
Yardımcı.
Kime?
Eşime.
Eşine.
Evet.
Aşk var mı?
Çok şükür.
Aşk var mı?
İdare oluyoruz. İdare ediyoruz. Hep.
Aşk var mı?
Hı hı.
Nasıl bir aşk? Eşinin adı ne?
Çok şükür Adem yardımcı.
Adem Yardımcı. Adem abiye dönüyorum. Aşk var mı? Ne kadar aşk var?
Adem yardımcı
Aşk naz mı? Aşk var mı? Aşk.
var.
Çok mu?
Bayağı çoktur.
Küp küp atıyor mu? He?
<laughs> Atıyor, atıyor.
Atıyor mu? Vay be. Anne, nasıl aranız?
Hani çok şükür yavrum hayatımız iyi geçti. Çoluğumuzun çocuğumuzun başındayız. Allah'ıma şükür bir acizliğimiz yok.
Yaş kaç?
Ben gayrı iyisini bilemiyorum da sekizeni var da sekizenin üstünde de var bay.
Seninki.
Ev ikimiz de biriz.
İkiniz bir, aynı yaşta mısınız?
Evet kırk yok.
Aşık olarak mı evlendin? Nasıl yok? Oo, aşık olmamış sana.
Aşık olduk tabii. Mesela aşık olmazsa evlenebilir miydik?
Ya sen kendi kendine aşık olmuşsun. Ben aşık olmadım diyor.
Yok. Aşk
Ana baba, ana baba emiri, Allah'ın emrinden, ana baba sözünden birbirimize öyle eş.
Bir dakika, Adem abi mi önce seni gördü, sen mi Adem abiyi gördün?
Hepimiz bir köylüyüz, bir akrabayız.
Nasıl? Bir daha söyle.
altmış senelik hayal kaldık. altmış evlendik. Yüzü varası kırk, yirmi daha altmış.
altmış bir yıl.
Ha ya.
Ya.
altmış bir yıl altmış senelik mesela hayal kaldı.
Hiç gönlünü kırdın mı?
Zamanla olmuştur.
Gönlünü kırdı mı hiç?
Evet oldu arada.
Sen onu kırdın mı?
Ben onu bağışlıyorum.
Abo, büyük laf ettin.
Evet. Şimdi benim görevim o.
Yine büyük laf ettin.
Evet. Şimdi ben
Peki sevmediğin huyu var mı hiç?
hiç çok şükür ben onu idare ediyorum. Ben he, o da bana birbirimizi tanışıyoruz, görüşüyoruz, konuşuyoruz.
O da seni idare ediyor.
Her şeyi bağışlamaya uğraşıyoruz.
Adem abi, en son anneye ne zaman seni seviyorum aşkım dedin?
Tabii benim hani sevmesem mesela bu kadar geçim olur mu? Aşkım mesela hayatım.
Ya bir güzelce bir söyle. Şöyle bir bak, ben bak geri çekildim şöyle. Bir söyle ha, yüzü burada.
<laughs> Aşkım hayatım.
Canım.
Canım gülüm.
Bir tanemsin.
Bir tanem. Sev,
Adem abi sen benim söylediklerimi söylüyorsun yalnız ya.
sevgilim.
Oo, bu lafı bak ben söylemedim. Evet, duydun.
Öyle. Biz hani zamanından dilimiz ne alıştıysa onu kullanmaya uğraşıyor.
Ney mesela? Dilin neye alıştı?
Biz dediğin gibi ben ona Beyim olarak hesap ediyorum, o da hanımım olarak hesap ediyor.
E tamam da sen de şimdi adam bu kadar iltifat etti yani. Sen de benim aşkımsın desene anne.
Biz aşk laflarını hiç dilim almadım. Ben onlara pek...
Utandı ha. <laughs> Kızardı.
Biz, biz çoluğumu, çoluğumuzun çocuğumuzun yanında kendimizi toparlamaya uğraştık.
Aşka inanmaz mısın? Ben de diyorum ki ben böyle büyüklerimi gördüğüm zaman birbirine böyle aşık olanları, sevdalı olanları gördüğüm zaman ya Rabbi diyorum elli yıl daha ömür ver diyorum. elli yıl.
Tabii.
Allah kabul etsin.
elli yıl.
Allah cümlemize ömür versin.
Allah kabul
Tamam.
cümlemize.
Allah nasip ederse ben de elli yıl yaşarsam, o gün bu dünyada olursam benim yaşta elli, kırk dokuz bitiyor, elli yüz yaşıma gelmiş oluyorum.
Cümlemize ömür versin.
Siz yüz otuz oluyorsunuz. İnşallah gelip bir ziyaret ederim anne. Sen bana bir dua edecek olsan ne dersin? Bak İstanbul'dan gelmiş bu en iyisi gezmek Harun.
Ömür, ömür versin, sağlık versin, çoluğunu çocuğunu bağışlasın.
İsmim Harun. Amin. Sen dua edecek olsan
Yani Allah cümlemize ömür versin, uzun ömür versin. Yani hayat güzelliği versin.
hayat güzelliği versin de diyor. Ben her zaman diyorum böyle çiftler gördüğüm zaman ben çıkarım aradan.
Hayat güzelliği versin.
Rabbim uzun sağlıklı ömür versin yaradan diyorum. Bu bak eli bile bozmayacağım. Geri geri çıkıyorum valla. Aa böyle durun siz. Bak ben gidiyorum böyle durun.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.